Hızlı hızlı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine ve yine Spike, Spike'ı Hücum, bu sefer Sunset ve Jet. Hemen başlayalım. Az önce açıldı, hemen başlattım videoyu.
Hızlı hızlı.
O yerden animasyon olmasa da çok güzeldi.
Ben kaçar.
Gözlerini. Spike yerleştirildi.
Sıradaki.
Hayır.
Dolduruyorum.
Oba.
Biri gitti.
Biraz ısınmış olabilirim, pardon.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
İki kere vurdum. İkisi de on, bana şey oldu.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Altın silah çok güçlü.
Bela.
Hadi hadi hadi.
Bir de bir önceki, yani ikinci Spike Hücum videosundaki Bilgecan dedeyle aynı. Bu nasıl oluyor anlamadım ben.
Uçalım.
Bir de normalde şey yaparım. Böyle
Madem oynamak
video
Hızlı hızlı.
istiyorsunuz.
çektiğimi söylerim.
B'de düşman var.
Kanalıma atarım ama yani videolarda sesim çok gürültü çıkıyor diye. Omen'a Starman olmaya çalıştık ama yine öldü. Bunda skin yok. Oradan da geçilmez ki.
Sıra sende.
Görüş kısıtlanıyor.
Şaşkın hedef.
Bir düşman kaldı.
Ultisi boşa gitti.
Ah!
Lan. Oba.
Sen mi beni geçecektin? Ultim hazır.
Nasıl bir skin'di? Aa, altı silah gelmiş.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ben kaçar.
Uf, bir de ultim de dolu.
Kazanacağız. Başka yolu yok.
Ben kaçar.
Hadi bakalım.
Yanlışlıkla Q'ya basıyorum ya.
Hızlı hızlı.
En azından sıkıntıdan ölmedik.
Rastgele birisi alsın diye verdim de Reyna verdi geri.
Bakın şimdi.
Çok güzel, ben seviyorum bu silahı. Allahu Ekber. Orta seramikler koş.
Kapa çeneni. B'de düşman görüldü.
Ya çok güzel aim'im var gerçekten.
Dolduruyorum.
doksan dört reis.
Spike yerleştirildi.
Göster gücünü ufaklık.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
En azından öldürdüm. Aim'i kötü olsa da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankuş imha ediyor.
Bu yeni gelen mi? Şempiş.
Que padre! Minik adam işi bitirdi.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Geldim arkadaşlar.
Hızlı hızlı. Düşmanlar ortada.
Ya parmağımın kenarı kaşınıyor. Kaşıyorum, yanlışlıkla Q'ya basıyorum ya.
B'de düşman görüldü.
Şaşkın hazır.
Q tuşuyla kaşıyorum o yüzden.
Kankuş kuruyor.
Dikkat!
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Burada yok.
Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya arkadan geldi. Ben arkaya baktım nasıl?
Tertemiz.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Maaşı ben burada pusacağım aga. Şöyle pusacağım.
Dolduruyorum.
Şuradan birinin geldiğini gördüğüm anda kaçacağım.
Dolduruyorum.
Burada yok.
B'de düşman görüldü.
Çok kimse kimse kalmıyor.
Düşmanlar ortada.
Burası. Dikkat dikkat. Kızdım ama.
Jett oyuna kaçak getirmiş. Galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Maşallah normalde kötü oynarım.
Yük kalmadı ki. Görüş, görüş.
Güzel. Bir vurmuşum.
Son sayı.
Hızlı hızlı.
Ölümün senfonisi.
Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Ha.
İçlerindeki ışığı söküp alacağım.
Hadi hadi hadi.
Chat'e siz bakmayın.
Ortada birden fazla düşman.
Ya nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Bu oyunu bekliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beytimi çünkü. Siz de siz böyle ölmenizi bekleyip sonra saldıran birisi varsa öyle bekleyin.
Skandal. Savunucular kazandı.
Çok kaç kalmış.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Allahu Ekber. Yine ifşa olduk. Bu sefer uzatmayı düşünmüyorum. Size em, şeyle heh, Sunset hilelere izin ver. Size birkaç tüyo göstereceğim. Ne alıyordum ki tüyodan? Ha, Cypher.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey.
Şu sol yukarıda gördüğünüz köprünün orada, ya elimle niye gösteriyorsam, köprünün orada şey var.
Ha arka sokak, ha savaş meydanı. Bir farkları yok. Ama birinde oyuncaklar daha pahalı.
Bir bug gibi bir şey var. Çok güzel V S atılıyor.
Ultim hazır.
Öyle Ghost'a geçelim. Setup göstereceğim aslında. Şu fanı da kapatayım. Koydum. Cypher kamerasını ne ben yaparsam böyle yaparım. Buralarda nereye koyuyordum? Ne dur. Dur. Nereye koyuyorum bunu ya? Nereye koyuyorum? Ha, dur. Buraya da koymuyordum da orası da iyi bir yer. Oraya da isterseniz koyabilirsiniz.
Bu noktalara niye koyulmuyor anlamıyorum. Ya da böyle tur başladı, burada şey var ya. Hemen böyle kenara koyup geri kaçabilirsiniz. Eğer bayağı kişi varsa buraya trap atarsınız.
Kafes tetiklendi.
Patlatırsınız. Sonra buraya gelip böyle yaparsınız. Ama trap harcamaya değer mi bilmiyorum. Buradan gelen rakipleri görürsünüz. Daha da iyisi buraya gelir başladığı zaman trap atar.
Kafes tetiklendi.
Gelirsin. En uç nokta, koyabildiğimiz en uç nokta. Hızlı bir şekilde buraya gelirsin. Sonra hem burayı görürsün hem de böyle görürsün ama kamerada görünür. İkinci yer şöyle koyuyoruz. Dur, azıcık daha yukarı koyuyoruz. Şöyle azıcık daha yukarı koyuyoruz. Zıplayarak geçemiyorlar. Tabii buradan buraya rakip geçmek isterse böyle geçer de zaten buraya gelene kadar. İkinci trap de dur, burası nereye gidiyordu? Ha, buraya gidiyor. İkinci trap de şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Tam şey olmaması için buradan böyle kırılmaması için şöyle olabilir. Ha, bir de bir bug vardı, o düzeltildiğini düşünüyorum. Ve geliyordum. Bu normal oyunda yapılabiliyor muydu hatırlamıyorum da. Bir bug vardı, bu şeye koyabiliyordum. Bu biraz daha yukarıdaydı diye hatırlıyorum. Niye acaba böyle yere koyamıyoruz kamerayı? Her neyse. Burası da iyiymiş. Şu an rastgele kafamdan yapıyorum bu arada. Mesela ben arkadaşımla bir ara yapmıştım. Toplayalım. Mesela bu haritada saklambaç. Onu yaparken mesela böyle bir yere kamera kurabiliriz. Eğer burayı görmek istiyorsak, eğer çok daha kapsamlı bir yeri görmek istiyorsak, eyvah. Heh. Çok daha kapsamlı bir yeri görmek istiyorsak buraya geliyoruz ve hem görülmesi zor. Yani buraları aslında dur şuraya Geri alabiliyor muyuz? Eyvah. Böyle çıktığımızda ölmeyiz değil mi? Heh. Direkt ölüyoruz.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Neyse, her neyse. Biraz öfkeli olduk. Ve son kez bir şey denemek istiyorum.
Böyle iyi oldu.
Bu videoya like atıp abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, yani beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ve like atıp yorum atmayı unutmayın. İnanın yorumlarınız beni like atmanızdan daha çok sevindiriyor. Arkadan motor geçti. Görüşürüz. Bay bay.